Merhaba arkadaşlar. Mutlak değerli bir eşitsizlik var. Bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakın baştan söyleyeyim. Bu tip eşitsizlikleri değişik şekillerde, değişik yöntemlerle çözmek mümkün. Ancak ben genel bir çözüm metodundan bahsedeceğim şimdi. Yani bundan sonra önünüzde ister mutlak değerli bir eşitlik olsun, ister eşitsizlik olsun, benim şimdi göstereceğim bu metodu kullanırsanız çözebilirsiniz. Ama bazen işte her iki tarafın karesini alalım diyorlar, bazen şunu yapalım, bazen bunu yapalım diyorlar. Öyle yapabiliyorsanız yapın. Ama ben ne diyorum şimdi? Şu yöntemi öğrenirseniz tüm soruları bu göstereceğim yöntemle yapabilirsiniz diyorum. Ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle eşitlik ya da eşitsizliğin içindeki mutlak değerli ifadeleri sıfır yapan değerleri bulacaksınız. Bu değerleri bir sayı ekseni üzerinde göstereceğiz arkadaşlar. Ne var? 1 var ve 3 var. Sayı eksenini böyle 3'e bölmüş olduk. Şimdi şu kısımda, yani x'ler birden küçük olduğunda bu eşitsizliğin çözümü var mı yok mu bunu araştıracağım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi gelelim ona. Birinci olarak bakın arkadaşlar. Diyeceğiz ki x'ler birden küçük olduğunda acaba bu eşitsizlik sağlanır mı, sağlanmaz mı? Bunu test ediyoruz şimdi. Bu test etme şu şekilde olmaz arkadaşlar. Klasik çözümlerde, yazılı sınavlarında şöyle olmaz. İşte x birden küçük. O zaman eksi 1 alalım. Eksi 1'i burada yerine yazalım. Bakalım sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Hayır, bunu demek istemiyorum. Eksi 1 sağlamaz. Ancak eksi 1'den daha küçük başka bir sayı sağlayabilir mi? Belki sağlayabilir. Buna dikkat edin. Öyle kafadan atmasyon yapmayın. Şimdi birden küçük sayılar için şu mutlak değerli ifadenin içi ne olur? Eksi. Mutlak değerin içi eksi ise mutlak değerin dışına nasıl çıkıyordu? Önüne eksi işaret alıyordu. Eksi x artı 1 artı x. Burada bir şey yapmayacaksınız. Neden? Orada mutlak değer yok çünkü. Evet, küçüktür. Burası ne olur? X birden küçük olduğu için içi eksi olacak. İçi eksi olunca da eksi x artı 3 olarak mutlak değer dışına çıkar. Burada şu x ile bu x gitti. Düzenleme yaparsanız x küçüktür 2 çıkar. Şimdi bakın buraya dikkat edin. X'ler birden küçük olduğunda basit bir sayı ekseni çizeyim. Şurası bakın 1 olsun. 1. X'ler birden küçük olduğunda eşitsizlik sağlanır mı diye soru sorduk. Cevap şöyle geldi. Şurası 2. 2'den küçük sayılar eşitsizliği sağlar dedi. O halde bu iki eşitsizliğin ortak kesişim bölgesi neresi? Birden küçük yerler. O halde bu birinci incelemeden çıkan sonuç, buna Ç1 diyelim isterseniz. Neymiş? Birden küçük sayılar, bunu eksi sonsuz 1 diyebilirsiniz böyle. Ya da x küçük 1, yani şöyle. Birden küçük sayılar eşitsizliği sağlıyormuş. 1. 2'ye geldi sıra arkadaşlar. 2. 2 neresi? 2 şurası bak. X'lerin 1 ile 3 arasında olması durumunda eşitsizlik sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu? Bunu araştırmamız lazım. Şimdi oraya yazalım. X'leri nereden seçiyormuşuz? Bu aralıktan. Yani x değeri 1 ile 3 arasında olduğunda eşitsizlik sağlanır mı? Bunu inceleyeceğim. Şimdi tabii burada detaylar var. Şunlara dikkat edin şimdi. Biraz önce burada ne dedik? X birden küçük dedik. Burada ne dedik? X birden büyük. 1 ne olacak? 1'i ister buraya ilave edecektiniz zamanında, isterse ikinciye ilave edeceksiniz. Atlamayacaksınız. Muhakkak bir yere sokacaksınız o 1'i. O halde ben şimdi bunu buraya ekliyorum. Yani x sayıları 1'e eşit 1'den büyük, 3'ten küçük olursa diyoruz. Yani sayı eksenini es geçmiyoruz arkadaşlar. 1'den küçük yerler, 1'e eşit ve 1'den büyük yerler, 1'den 3'e kadar, 3'e eşit ve 3'ten büyük yerler diye sayı eksenini ne yapacağız? Dolduracağız. Evet, şimdi geldik buna. Şimdi x'ler bu aralıkta olduğunda yukarıdaki şu mutlak değerli eşitsizlik acaba ne oluyor? Bunu incelememiz gerekecek. X birden büyük olduğunda şurası ne olur? Artı olur. O halde x eksi 1 olur. Artı x. Burada yapılacak bir şey yok dediğim gibi. Küçüktür. X 3'ten küçük. Dikkat edin. O halde şuru içi eksi olur. İçi eksi olunca da eksi x artı 3 olacak. Bunu çözelim. Ne yaptı? 3x 4. Buradan da şöyle geldi. X küçüktür 4 bölü 3 oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bu kısmı incelemeye. Sayı ekseni tekrar çiziyorum. Şimdi dedik ki 1'e eşit, ve 1'den büyük 3'e kadar, bak 3 de şurası olan sayılar eşitsizliği sağlar mı diye sorduk. Cevap ne geldi arkadaşlar? 4 bölü 3'ten küçük sayılar eşitsizliği sağlar diye bir cevap geldi. Bakın 4 bölü 3'ten küçük sayılar sağlar diyor. 4 bölü 3 nerede? Ona gelelim. 4 bölü 3 birden büyük. Şurada bir yerde. Evet, şurası 4 bölü 3 olsun. 4 bölü 3'ten küçük sayılar. O halde ortak kesişim bölgesi neresi? Şu aradaki bölge. O halde bura Ç2 derseniz buradan çıkan sonuç ne olacak? Evet, söyleyin. 1'e eşit 1'den büyük 4 bölü 3'ten küçük sayılar. 4 bölü 3 dahil mi çözüm aralığına? Değil. Bak burada ne çıktı? 4 bölü 3'ten küçük çıktı. Dolayısıyla 4 bölü 3'ü almıyoruz. Şimdi üçüncü aşamaya gelelim. Üçüncü aşamaya. Üçüncü aşama neydi? Artık 3'e eşit ve 3'ten büyük sayılar acaba yan taraftaki eşitsizliği sağlar mı? Bunu sormamız lazım kendimize. Evet, bunun için hazırlık yapıyorum. Ne diyeceğiz? X sayısı 3'e eşit ve 3'ten büyük olduğunda acaba eşitsizlik sağlanır mı diyoruz. Hemen şurada x yerine x'i 3'ten büyük düşünerek mutlak değerli ifadeleri ortadan kaldırmaya çalışacağız. X eksi 1 artı x küçüktür x artı eksi 3 olur. Dolayısıyla buradan şununla şu sadeleşti. X küçüktür eksi 2 oldu. Şimdi bak ne oldu arkadaşlar. Sayı ekseni çizerek göstermeye çalışayım. Şurası 3 olsun bakın. 3'ten büyük sayılar eşitsizliği sağlar mı dedik. Cevap ne geldi? Eksi 2, eksi 2 şurası olsun. Eksi 2'den küçük yerler sağlar dedi. Bununla şunun hiç kesiştiği, çakıştığı bir bölge var mı? Yok. O halde işte buradan çıkan sonuç Ç3 diyelim nedir? Boş küme. Bundan sonra yapmamız gereken şu olacak. Çözüm kümesi, asıl çözüm kümesi artık Ç1 bileşke, Ç2 bileşke, Ç3 olacak. Yani sonuçta o zaman ne olacak? Eksi sonsuzdan 1'e kadar, 1'den 4 bölü 3'e kadar olduğuna göre 4 bölü 3'e kadar olan ne olacak? Sayılar bu eşitsizliğin, yukarıdaki temel eşitsizliğin çözüm kümesi buymuş arkadaşlar. Evet, sorunun çözümü bu kadar.